Evet, Erol Olçok kitabıyla yaklaşık altı aydır uğraşıyoruz. Öncelikle bu kitap bir ilk kitap. İnşallah bunun devamı gelecek bu kitabın. Erol Olçok kitabı bir, iki. Çünkü Erol Bey, Erol abim bize miras olarak bir sürü arkadaş ve dost bıraktı. Dolayısıyla bu kitapta hepsine yer veremedik. Öncelikle bu kitapta yazan herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Vakit ayırdılar, emek verdiler. Bütün yazıları okudum. Okuduğum zaman iki şey oldu. Biri tabii ağladım. Yani tekrar bir sürü anı canlandı gözlerimde. Diğeri de abimle gurur duydum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar ve dostlar bize bıraktı. Ee, kitap yazıları okuduğum zaman e, benim için sürpriz olan pek bir şey yoktu. Çünkü ben e, Erol abimle uzun zamandan beri bir yolculuk yapıyorum. doksan yıldan beri. Hemen hemen bütün hukukları ve arkadaşlıkları biliyordum. kırk dört kişi yazdı burada. Ee, sağ olsunlar. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yazdı. Başbakanımız Binali Bey yazdı. on birinci Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül. Eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu. Ee, Tunus El Nahda lideri Raşid El Gannuşi yazdı. Ee, ve e, hocamız, Efendimiz Ömer Tuğrul İnançer Hoca yazdı. Üniversite yıllarından arkadaşları var. İmam Hatip e, Lisesi yıllarından arkadaşları var. E, hemen hemen her kesime yer vermeye çalıştık. Dediğim gibi bu birinci kitap, inşallah ikinci kitapta diğer arkadaşlarına ve dostlarına da yer vermeyi düşünüyoruz. Onları da kabul ederse. Şunu da söylemek lazım. Yani FETÖ hemen hemen her yere sızmış maalesef. kırk yıldan beri bir kanser hücresi gibi. Ee, ben ailem, ben ve ailem e, bu davayı sonuna kadar takip edeceğiz. Hepsine müdahil olacağız. Ve inşallah bunlar hak ettikleri cezayı bulacaklar. Ee, keşke yani vatana ihanet söz konusu olduğunda idam kararı, idam hükmü çıkartabilsek.